Kulaklık.com'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün JBL Quantum ailesinin Quantum 400'den sonra incelemiş olduğum Quantum 600'ü inceliyoruz. Kulaklığın tasarımına geçmeden önce bir kutunun içeriğinde ne var bir bakalım isterseniz. Kulaklığa bakmadan önce kablolarına değinmek istiyorum. Bağlantı USB ile bağlanıyor. Bunu bilgisayara taktığınız zaman kulaklığı bilgisayara tanımlıyor ve daha iyi performans almanızı sağlayacak bir aparat. Hoş, hani bir havaya da girersiniz oyun oynarken aslında bununla. Tasarımı klasik Quantum'da olduğu gibi hep var. Böyle JBL logosu, hafiften bir çıkıntı. Birazcık gamer havası katılıyor. Tabii ki oyuncu kulaklığı yapılacak. Onun haricinde jack girişine gelelim. Jack girişi yine aynı Quantum 50'den beri incelediğim bütün Quantum'larda olduğu gibi böyle hafif kavisli yapıda ve sağlam. Hani Quantum 400'de de aynı şekilde böyleydi. Quantum 100'de de böyleydi jack girişi. Quantum 50'de de böyleydi. Hani güzel turuncu yapıda, turuncu renginde güzel, hoşuma giden bir tasarım oluyor bu JBL'in Quantum serisinde. Onun haricinde Quantum 400'ün kablosuna nazaran burada ekstra bir analog var. Bunun üzerinden USB ile bağlamadığınız zaman büyük ihtimalle bunun şeyini yapmadım. Kablolu kullanmak istediğiniz zaman buradan ses ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Mikrofon açıp kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde. Aynı zamanda JBL'in kablolarında yine Quantum 50'den beri gördüğüm turunculu bir yapı var. Güzel örgü tasarımı, hani gençleri moda sokan bir tasarım, hani beni harekete geçirir, hani bunu görünce oynamak isterim tabii ki.
Aynı zamanda Quantum 400'deki gibi çok uzun değil, evet. Onu fark ettim şu anda. Çok uzun değil. Yaklaşık bir 150 santim civarında olsa gerek. Birazcık daha fazla olabilir. Bir kablomuz var. Quantum 400'den birazcık daha kısa. Type-C. Bu hem şarj kablosu hem de kablolu olarak kullanamıyorsunuz diye bir şey yapıyorum. Az önce bunun şarjını etmeye çalışırken beceremedim. Büyük ihtimalle bundan ses alamıyoruz. Ama yine olsun, kalın bir kablo. Yine örgülü bir tasarım. Şarj ederken de güzel, masanıza şıklık katabilir. Kabin tasarımına bakmak istiyorum. Şu şekilde Quantum 400'de olduğu gibi yine aynı yapıda böyle uzaktan bakılınca siyah olduğu için, siyah ve gri renklerin hakim olduğu için birazcık ayırt etmekte sıkıntılar yaşayabilirsiniz ikisinin arasında ama bu üst tarafına baktığımız zaman farkı anlayabiliyoruz ve hani Quantum 400 birazcık daha hani fiyat performansa yakındı. Quantum 600'de hani sağlam malzeme kalitesiyle beni Quantum 400'den ayıran özelliği oldu. Quantum 400 birazcık daha hani fiyatından kaynaklı olarak daha düşük bir malzeme kalitesi kullanılmıştı. Bunda hani yine tasarımsal farklılıkları var elbette ama birazcık daha sağlam, elde oturuşu güzel. 400 grama yakın bir ağırlığı var. Ama kafamıza taktığımız zaman o kadar da ağır olmadığını, hani kendini tutuyor kulaklık ve uzun süre oyun oynayacaksanız güzel performanslar, güzel, rahat, kulağınızı fazla sıkmadan oyun oynayabilirsiniz. Quantum 400'de olduğu gibi aynı şekilde simli, grimsi bir plastik kullanılmış. Yani tasarımı var. LED'leri şu anda yakamıyorum, çalıştıramadım. O benden kaynaklı bir sorun. Hani rahatça şey oluyor. LED'leri şu anda yakamıyorum. Ama hafiften uykulu bir yapısı var hani Quantum 400'de hani tak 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 vuruyordu ışıklar. Yani birazcık daha hızlıydı. Bunda birazcık daha yavaş, slow hareketleri var. Bunu tabii uygulaması üzerinden Quantum serisinin bütün neredeyse 50 olmayabilir. 50 ve 100 olmayabilir. Çoğu kulaklığının Quantum serisinin uygulamasında bu şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Equalizer'da yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Sesin nasıl gelmesini istediğiniz, sizin rahat olduğunuz şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz uygulaması üzerinden. Arayüzü de gayet gamer havasında, hafiften yazılımcı edası veren sade bir uygulama tasarımı olmuş. O da güzel. Sol tarafta analoğu var. Mikrofonu kapatma tuşu var. Ses düzeyini ayarlama tuşu var. Burada ekstra olarak Quantum 400'de de vardı. Orada değinmeyi unutmuştum. Buradan ekstra sesini arttırabiliyorsunuz. Hani sağ kabinde açma kapama tuşu var. Bunu bir kere yukarı kaldırdığınız zaman açılıyor. Aşağı indirdiğiniz zaman da kapanıyor. Mesela şu anda açıldı ve gördüğünüz gibi Daha yavaş hareketleri var. Açmayı başardım. Ya yine renkleri güzel, hoş, göze hitap eden gamer tarzında renkleri var. Bu da yine oyuncuyu harekete geçirmek amaçlı yapılmış güzel detaylar. Mikrofonuna gelmek istiyorum. Mikrofonu da yine Quantum 400'e nazaran hani birazcık daha ince. Bu da arasındaki fiyat farkından kaynaklı. Yine aynı tasarım gibi düşünelim. Çıkmıyor. Burada bir bumu var. Bazı sesleri düzeltmek için, patlamaları engellemek için konulmuş bir şey işte. Kulaklığı taktığımızda yine Quantum 400'de olduğu gibi aynı şekilde indirdiğimiz zaman mikrofon açılıyor. Ve buradan ayarlamamızı yaparak güzel mikrofondan arkadaşlarınızla ya da oynadığınız oyuna nazaran, oyuna göre ekstra konuşmalar yapabiliyorsunuz. Bu kulaklığın mikrofon testini şimdi dinleyelim arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar, sesimi şu anda JBL Quantum 600 kulaklık üzerinden duyuyorsunuz. Bu mikrofon testini kendi kulaklıklarınız ile deneyimleyerek incelediğimiz kulaklığın mikrofon kalitesini anlayabilirsiniz.
Birazcık daha tasarımdan devam edelim. Burada dıştan bir kablosu var. Yine aynı şekilde oyuncuyu harekete geçirici güzel detaylar bunlar. Hani ben bunu gördüğüm zaman gerçekten şöyle masamın üstünde buna bakacağım ve gaza geleceğim tabiri caizse. Yani yine güzel estetik tasarımları var. Tepeye baktığımız zaman kafa yastıklarına, buranın yastığından <laughs> bahsedeyim ilk önce, kabinlerin. Kabinlerin yastığı Quantum 400'e nazaran daha rahatlık hissi veriyor. Ama Quantum 400'de gerçekten fiyatına göre konforlu ve beklemediğim bir konforu vardı. Yine suni deri, güzel bir detay. İç tasarımına bakalım. Kalın bir filtresi var. Hani bu sesi güzel vermesi için önemli bir düşünce olmuş ve güzel. Bu Quantum 400'de birazcık daha ince yapıdaydı. Arkasında mazgallarına baktığım zaman JBL'in bu ünlem logosu bize selam veriyor ve arkasında da ses aksamlarını görebiliyorum. Hani hoparlörlerini görebiliyorum. Bu da güven verici bir şey bence. Konforundan birazcık bahsedeyim. Kulağa hani böyle koyduğum zaman yapışıyor ve minimum dışarıya sızıntı vermeye çalışıyor. Tabii ANC'si yok. Ama hani yine Quantum 400'e nazaran en azından birazcık daha az ses çıkışı sağlıyor dışarıya. Bu da güzel. Böyle her tarafını tutuyor. Quantum 400'de hani birazcık boşlukları vardı. Kulaklığı taktığınız zaman, 600 için konuşuyorum. Kulaklığı taktığınız zaman böyle tam oturuyor ve şöyle şu şekilde bastırdığınız zaman kendini geri yukarı atıyor. Tam oturdu bana şahsen. Sizde belki değişebilir bu. Ama gerçekten konforlu. Kafa ayarını buradan yine Quantum 400'de olduğu gibi Quantum 400'de birazcık daha sert, hani malzeme kalitesiyle kaynaklı bir durum. Daha sert yapıyordunuz ama bunu yine Quantum 400'de olduğu gibi 6 kademesi var ve daha rahat. Quantum 400'den o kadar da çok farkı yok ama rahat rahat hani ayarlayabilirsiniz. Mesela Sıfır aldınız. Böyle kaldı diyelim. Direkt böyle çekebilirsiniz. Quantum 400'de tak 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 diye iniyor. Bunda yine birazcık daha sakin iniyor diyeyim. Kafa yastığına gelelim. Kafa yastığı gayet hani tamamen kafanızı çevreleyen, yani üstüne oturan, her tarafını saran şu şekilde bir yapıda. Ve bu suni deri, yine Quantum 400'de de birçok kulaklık zaten suni deri. Terletebilir tabii ki. Üst kapağına bakalım. Burada logosu var JBL'in. Buranın tasarımı da sade olmuş. Buradan çıkıntıları var ve güzel bir hoşluk katmış. Ses performansından bahsetmek istiyorum. Quantum 400'e nazaran birazcık daha neyin ne olduğunu fark edebiliyorsunuz 360 ses deneyiminde. YouTube'dan video izlediğiniz zaman da hani fazla bir ses konusunda çözünürlük kaybetmiyorsunuz. Gayet güzel. Nereden neyin geldiğini, arkadan ne olduğunu, bıçak yememek için bunu <laughs> tercih edebilirsiniz. Gayet güzel 360 performansı aldım. Güzel ya kulaklık. Hani basları olsun, video izlerken de yemek yerken de güzel eğlenebilirsiniz. Bu kulaklığın ses testini yaptık. Gelin beraber dinleyelim.
I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to my soul. I stick like glue inside your mind.
Güzel bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarzda eğlenceli içerikler için kanala abone olabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Takipte kalın.